Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Diyarbakır'a özgü gırık yapacağız sizlerle birlikte. Hazır mısın yardımcı şef?
Hazırım.
O zaman iç harcıyla başlayacağız.
Bakalım neymiş.
Önce, çünkü iç harcımızın birazcık soğuması gerekli. İç harcımız soğuyana kadar bizler de hamurunu yapacağız. Tavuklarımızı önceden haşladık, tavuk göğsümüzü. Şimdi tavuk göğsümüzü didikleyeceğiz. O arada iç pilavını yapacağız.
Acaba tavuğumuz pişmiş mi?
<laughs>
Bakalım. Evet. Ben de şuradan şöyle kamera görmeden olur.
Göz hakkı şef. Salçalarımızı ekleyeceğiz. Biber salçamız ve domates salçamız.
Şimdi tavuğumuzu didikledik, haşladık.
Evet. Şimdi iç harcımız soğanları öldükten sonra salçaları ekleyeceğiz.
İç harcı ne durumda? Alalım.
Baharatlarını ekleyeceğiz. Pirincini ekleyeceğiz. Ve daha sonra normalde üç su bardağı su ama ben iki su bardağını su, bir su bardağını tavuk suyundan ekleyeceğim.
Tamam.
Şimdi artık salçalarımızı yavaş yavaş eklemeye başlayacağız. Salçası yoktu ama ben koymak istiyorum çünkü lezzet vereceğini düşünüyorum.
Biber salçası.
Sadece, sadece biber salçasıyla yapılmıştı tarifte. Baharatlarımızı ekledik mi?
Evet.
Tamam. Artık pirincimizi ekleyeceğiz.
Alayım.
Şimdi bir dakika pişiyor bunlar.
Önce beyaz tepsi. Sonra alıyoruz.
Bir dakika piştikten sonra alıyoruz ve yemeğe hazır hale geliyor.
Evet, üstüne sos dökeceğiz.
Vallahi ağzının tadını biliyor bu insanlar ya.
Evet arkadaşlar, bir yemeğin daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.